Açılır perde, düştüğüm yerde, düştüğüm yerde, derman sendedir. Düştüğüm yerde, düştüğüm yerde, derman sendedir. Düşmüşüm kaldım, mihnetim oldu, ağlarım güldüm, ağlarım güldüm, derman sendedir.
Adıyamanda bipolar tedavisi gören veya ilaçları alan bir kişi, bir kadın, kendi oğlunu ve yengesini bıçaklayarak öldürmüş. Ardından hemen her zamanki gibi ilaç ve psikiyatri propagandası başladı. Ahlaksız ve bilim dışı bir şekilde. Gerçekleri çarpıtarak her zaman yaptıkları gibi yalan seli başladı. Diyorlar ki bipolar tedavisi nedeniyle aldığı ilaçları bırakmış, bu sebeple cinayet işlemiş. Bakınız, maddi gerçek şudur. İlaçları bıraksa bile ilaç yoksunluğu yine ilaçlarla ilgili bir sorundur. Yani o kadın hiç ilaç almasaydı aynı cinayeti işleyecek miydi? Hayır. Dünyada kitle katliamları veya aile içi cinayetlere baktığımızda ardında ilaç çıkıyor. Antidepresan ve antipsikotik veya benzodiazepin grubu ilaçların kullanımı yatıyor. Diğer bir konu, bipolar tedavisi, uyduruk tedavisi veya benzeri tedaviler sebebiyle verilen ilaçlar bağımlılık yapıyor. Hekimler, yani gerek vücut hekimleri gerekse psikiyatrlar bu ilaçları bıraktırmakta isteksizler. Çünkü iyi geldiğine inanıyor kimisi. Kısa bir süre iyi gelebiliyor. Halüsinasyon, delüzyon ve birçok olumsuz özellik yok oluyor. Kısa bir süreliğine. Antidepresanların insanların %17'sine kısa süreliğine iyi geldiği biliniyor.
Ancak uzun dönemde bağımlılık yaptığı kesin. Her ne kadar reddetseler de şu anda kabul etmiş durumdalar. İlaç bıraktırmayı cesaret edemiyorlar veya bilimsel yöntemleri kullanmıyorlar. Kimisi dalga geçmek için, kimisi sömürmek için, kimisi de cesaret edemediği için ilaçları bilimsel yollarla bıraktırmıyorlar. Şöyle diyor, yani ilacı aldın, ilacı yarıya böl, 15 gün kullan, bırak. Bırak bakayım neler oluyor. Çoğu yaptığı bu. Ve hasta psikoza girdiği için yani korku duyuyor çevresi ve hastasın, ömür boyu kullanmak zorundasın. Bu beynin için bir ihtiyaç. Beyninde bazı eksik maddeler var. Bu ilaç bunu tamamlıyor diyerek aldatarak ya da polis zoruyla, mahkeme zoruyla zorla veriyorlar. Bu ilaçları alan insanlar neden aniden bırakır? Gerçekte bıraktığına dair elimizde bir delil yok. Sadece iddialar var. Çünkü bu ilaçları aniden bırakmak kolay değil. Aniden bıraksa bile korkunç yan etkiler olur, tekrar geriye döner. Yani ilaçlarını geri alır. Kim diyor ki ilaçlarını aniden bıraktı diye? Kim diyor? Bununla ilgili hiçbir veri, hiçbir delil, iz, emare ve kanıt, karine her neyse bulamadım. Sadece iddia var bu şekilde. İlaçlarını bırakmış, cinayet işlemiş. İlaçlarını kullansa cinayet işlemezdi demek istiyorlar. Peki ilaç kullanırken işlenen cinayetlere ne demeli? Dünyada bunun örneklerini biliyoruz. Gerek okul baskınları, gerek kitle katliamları, gerekse aile silici dediğimiz aile fertlerine yapılan katliamların arkasında bu ilaçların olduğu bir gerçek. Sorun şu, ilacı hiç almasa bu cinayetleri işleyecek miydi, işlemeyecek miydi? Biz diyoruz ki eğer bu ilaçları hiç almasa sadece kavga, dövüş, işte depresyon veya bir takım hukuki problemler olacaktı. Bu tür cinayet olmayacaktı. Peki aniden bıraktığı için işlemiş olabilir mi? Evet, işlemiş olabilir. Bizler her zaman ilaçlarınızı uzun dönemde dozlarını küçük küçük düşürerek kapsülü hapa veya şuruba çevirerek bırakılmasını öneriyoruz. Çünkü tüm dünyada uygulanan ve ispatlanan yöntem bu. Ancak bunu usulüne uygun koyan, işleyen, tavsiye veren bir psikiyatr hala görmedim. Ben şunu gördüm ama ilacı reddettiği için bir gün yüksek doz verdikleri ve akatazi yaşattıkları insan biliyorum. 5 miligram ilacı alırken çaktırmadan 30 miligram ilaç verdiklerini biliyorum. Ben uyardım, ha yanlışlık olmuş dediler. İsmini verebilirim bunların. Yani bu kişilerin ismini verebilirim. Demek ki burada insanı bir ihmal var. Yani eğitimsel ve medikal bir ihmal var. Bir de şöyle yapıyorlar. İlacı veriyorlar, bağımlı yapıyorlar, sonra ilgilenmiyorlar. Adam başka şehre gidiyor. İlgilenmiyor hastasıyla ve o kişi bağımlı olarak kalıyor. İşte trankobuskaslar, zanakslar, ativanlar, antidepresanlar başlatmış ancak daha sonra hasta hekime ulaşamıyor. Haplarla baş başa kalıyor. Tüm dünyada böyle. Çünkü karşıdakini insan yerine koymuyor psikiyatr. Tüm dünyada böyle, sadece Türkiye'de değil. Hatta Türkiye'de daha insancıl diyebilirim. Dünyada bu tür istismar çok çok daha yoğun. Peki bu ilaçları bırakan kadın ve ilaç bırakma sebebiyle psikoza, cinnete giren bir kadın kendi çocuğunu neden öldürür? Birincisi, yengesini de öldürdüğüne göre aile içi çatışmalar vardır. Veya çocuk sevmediği birine benziyordur. Mesela kocasına, mesela kayınpederine, mesela ailede sevmediği birine benziyordur. Ve genelde çocuk acı çekmesin, cennete gitsin diye öldürürler. Hepsinin beyanı bu şekildedir. Ancak biraz daha derinlere indiğimizde bir bencillik, bir başka insanın sevdiği bir kişiye zarar verme duygusu var. Ben onlarca, yüzlerce vakayı inceledim. Hepsinde eninde sonunda o çocuk birine benziyor. Yani ilaç burada katalizör, ilaç cesaret veriyor bazı suçları işlemek için. Düşmanlık duygusunu, kıskançlık duygusunu, saldırganlık duygusunu artırıyor. Bıraksa bile yoksunlukta yine artabiliyor. Bırakması bir şeyi değiştirmiyor. Peki <clears throat> ilaç alsa işler miydi bu cinayeti? Evet, işlerdi. Aldığı ilacın dozu en yüksek dozu ulaştığında yine psikoza giriyor, yoksunluk sendromu başlıyor, yine vahşi cinayetlerini işliyor.
Artık uyanma vakti geldi. Psikiyatrinin ve ilaç sektörünün yalanlarını yüzlerine vurmayı ve sıradan insanı anlatma vakti geldi. Yoksa çok masum insan katledilir, ölür veya öldürülür.
Bahçe duvarından açtım, bahçe duvarından açtım, sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm, sevdim, helalleştim. Öptüm, sevdim, helalleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Vay oldum gonca güle, acem şalı ince bele, acem şalı. Bahçe duvarından açtım, bahçe duvarından açtım, sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm, sevdim, helalleştim. Öptüm, sevdim, helalleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Vay oldum gonca güle, acem şalı ince bele, acem şalı ince bele. Bir bakışta yaktın beni, Bir bakışta yaktın beni, derdinden bıraktın beni, derdinden bıraktın beni. Yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yıktın beni. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum gonca güle, Acem şalı ince bele, Acem şalı ince bele. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum gonca güle, Acem şalı ince bele, Acem şalı ince bele.